Herkese merhaba uzun bir süreden sonra. Bugün şarkıya geçmeden önce biraz konuşmak istedim. Çok kolay bir şekilde fark edilebileceği üzere amatör bir şekilde şarkı söylüyorum ve amatör bir şekilde gitar çalıyorum. Hatta belki gitar çalıyorum bile denemez. Çünkü nota bilgim yok. Tamamen internette insanlar nasıl çalmış ona bakıyorum. Ona göre elimden geleni yapıyorum. Peki YouTube'da bu işte daha profesyonel ilgilenen ve her anlamda daha kaliteli ürün ortaya koyabilen insanlar varken ben neden bununla uğraşıyorum? Çünkü birincisi kendi gelişimimi gözlemlemek için bir fırsat oluyor. Hem de bunu insanlarla paylaşarak yorumlarını alıyorum. Eğer benim gibi profesyonel bir yardım alamayacak bir konumdaysanız gerçekten yararlı şeyler çıkabiliyor ortaya. Sürekli yorumlar geliyor işte şöyle söylersen daha iyi olabilir, şu daha iyi olur falan gibisinden ve gerçekten bunlar bir şeyler katıyor. Eğer bu konuda benim gittiğim yoldan gidebilecek insanlar varsa ben kesinlikle tavsiye ediyorum böyle bir şey yapmalarını. Evet, şimdi şarkıya geçebilirim. Like the legends of the phoenix, all in sweet beginnings. What keeps the planet spinning? Uh-huh. The force from the beginnings. We've come too far to give up who we are. Let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night till the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. The prison has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm Feeling. Uh-huh. If you wanna leave, I'm with it. We'll come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night till the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We'll come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night till the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up.